Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum. Can Yaman Sandokan projesi için imaj değişikliği yapıyor. Yine eski günlerine, saç sakallarına geri dönüyor. Evet arkadaşlar, Can Yaman'ın farklı imajını herkes gördü ve Can Yaman tarzıyla da kendinden söz ettirdi ve Sandokan projesi 5 bölümünü ezberini yapıyor Can Yaman kendi evinde ve Instagram hesabında da çok güzel kareleriyle paylaşmaya devam ediyor. Ve umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız arkadaşlar ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.